Çek. Çekin abi, çek, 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 çek.
Hadi, hadi, hadi Ömer. Gol! Ömer'in golü! Dakika otuz. Gol Ömer Azman. Yok böyle bir gol, yok böyle bir gol. Hadi Ozan. Gol! Ozan Özmen! Dakika otuz altı. Gol! Ozan Özmen. Ömer. Ömer attı, üç oldu. Harika bir gol daha Ömer'den. Saraycık Spor üç, Ömerler sıfır. Dakika kırk sekiz. Sinan dört sıfır. Saraycık Spor'un dört, Ömerler sıfır. Dakika elli. beş. Umut Azman. Dakika elli üç. Gol Umut. Tribünlere koşuyor.